Evet, burası Marmaris'ten Muğla'ya doğru giderken Sakar Geçidi. Yavaşça Sakar Geçidi'ni tırmanıyoruz. Allah devletimize zeval vermesin. Sakar Geçidi'nin yolları değil, Türkiye'nin genel olarak yolları kaymak gibi. O yüzden böyle tehlikeli bir bölge. E, yol itibariyle sağlıklı ve sıhhatli. Aşağıya görebiliyorsunuz. Şöyle izlemeye devam ediyoruz. Sakar Geçidi bitinceye kadar çekelim bakalım. Burası Marmaris'ten çıkış. Gökova'nın yukarısı mı oluyor burası?
Evet.
Gökova'nın yukarısı. Yani e, Marmaris'te Muğla arasındaki geçiş güzergahının en e, merkezi bölgesi, doğru mu?
Evet.
Buraya geçtikten sonra zaten Muğla.
Olur, evet.
Aynen öyle. Marmaris'te Muğla arasındaki geçiş bölgesi. Bizim milletimiz de sever böyle nazar boncuklu şeyleri. Yıl oldu iki bin yirmi iki, hala aynı kafa, aynı kültür. Doğru mu Hasan Bey?
Evet.
Her şeyden vazgeçeriz. Nazar boncuklarından, tesbihten asla vazgeçmeyiz.
Evet.
Tabii bu videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Sizler için özel ve güzel e, videolar çekeceğiz. Dediğimiz gibi burası Sakar Geçidi. Herkesin merakla izlediği ve yani bu üzücü bir olay tabii ki. Az önce yoldan geçerken bir kazaya daha şey e, gözlemci olduk. Burası kazaların en yoğun olduğu bölgelerden bir tanesidir. Özellikle iniş kısmı. Çıkarken çok fazla zorlanmıyorlar ama inişte çok büyük kazalar oluşuyor. O yüzden e, bu videomuzu izleyen arkadaşlarımıza söylüyorum. Marmaris'e girerken mutlaka Sakar Geçidi'nden geçmek zorundalar. Sakar Geçidi'nde sakın ola sakın yolların güzelliğine aldanıp iniş aşağıdır bir şey olmaz düşüncesiyle hareket edip sakın ola sakın hız yapmasınlar. Olabildiği kadar Sakar Geçidi'nden aşağı inerken hızını minimize, olabildiği kadar motor freniyle aşağı kadar insinler. Motor freniyle inmeleri normal değil mi?
Doğru.
Tamam, motor freniyle inerlerse kaza olma riski çok düşük. Tekrarlıyoruz. Burası Sakar Geçidi. Marmaris'te Muğla'yı bağlayan merkez geçiş üssü diye adlandırabiliriz. Yollar Allah devletimize zeval vermesin. Yollarımız kaymak gibi. Yani Avrupa standartlarına fazlasıyla ulaşmış bir hizmet. Bazen bazıları diyor ya, yolu ne yapacağız biz? Bireysel olarak konuşursan yol belki işine yaramayabilir ama şehir dışı seyahatler, nakliyeler ve diğer hizmet amaçlı getir götür yapan araç, araç, araç filoları olan firmalar için yolların düzen, düzenli olması çok faydalı. Çünkü araç maliyetini minimize ediyor. Yollarda aracın amortismanını uzun süre taşıyabiliyor. Kötü yolda arabalar, burası da tabii seyir tepesi.
Seyir bölgesi. Seyir tepesi mi burası?
Evet, evet.
Bizim milletimiz de böyle şeyi çok sever. Seyir, seyir yapmayı çok sever. En sevdiği huylardan bir tanesidir. Değil mi Hasan Bey? Tabii yanımızda bizim özel kaptanımız var. Didim'e doğru gidiyoruz. Tabi bu arada dikkatinizi almasın. Siz benim konuşmamı aldırış etmeyin. Trafik dikkatinizi almasın. Tahminimce Sakar geçidinin son dönemecine varmak üzereyiz. Görüyorsunuz buranın iniş şey, engabesini. Bazı Sakar geçidinin belli bölgelerinde e, yol kenarlarına kurulmuş köylerin hazırlamış olduğu tezgahlar var. Oralardan da fırsat bulursanız alışveriş yapın. Adamlar çünkü köylerden o kendi yetiştirdikleri doğal olan ürünleri vatandaşa sunuyor. Hem onların ekonomisine de katkı sağlamış olursunuz. Hem de e, o doğal olan organik kelimesi çok fazla kullanmak istemiyorum. Herkes çok sık kullanıyor böyle şey kelime diye, İngilizce menşeli bir kelime diye. Organik dediğimiz doğaldır normalde. Ama bizim milletimiz süslü kelimeleri de çok sever. Mesela ani gelişen demek yerine spontane demeyi alışkanlık haline getirdiler. Mesela son bir yıldır, iki yıldır bu kelimeyi çok sık duyarsınız. Spontane. Sorsan hayatında spontane ne olduğunu bilmez. Biliyor musunuz Hasan Bey? Ama doğru değil mi bu şimdi?
Doğru, çok doğru.
Ya bir de İngilizceyi bilse zoruma gitmeyecek de spontane bir durum. Hanımefendi diyorsun, spontane ne demek? E işte spontane. İşte böyle bir durum. Tabii bu sohbet konumuzu farklı yerlere götürmesin. Sakar geçidinin son dönemecine ulaşmak üzereyiz. Dediğimiz gibi kanalımızı kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen. Sizler için hep özel ve güzel olan bölgelerin videolarını çekeceğiz. Hem de bölgemizde tanıtmış olacağız. Evet. Aşağı taraf Gökova. Hasan Bey, dediğim gibi siz dikkatinizi dağıtmayın, olur mu? Ben yokmuşum gibi davranın. Ses çıksa bile doğal araba gürültüsü olarak adlandırın. Sağlıklı şekilde ilerleyelim. Evet. Sakar geçişiniz. Bu ses nereden geliyor bu arada?
Şurada şey var. Evet,
Evet, duydum. Evet. Sakar geçidi altı yüz yetmiş, rakım altı yüz yetmiş. Evet, Sakar geçidi bu an itibariyle bitti izleyicilerimiz. Bundan sonra ne var? Gökçen var.
Bundan sonra yok, Ula var ya.
Bundan sonra Ulan var.
Evet.
Evet, Sakar geçidini tam şu an itibariyle bitirmiş durumdayız. Geri dönerken de tekrar yukarıdan aşağı inişi de sizler için özel olarak çekeceğiz. Şu an Sakar bitti. Kızılağaç ve Ula'ya doğru gireceğiz. Yine kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yine güzel bölgelere geldiğim zaman sizler için video haline getireceğim.